Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı sonrasında açıklamalarda bulunuyor.
Tabii ki.
Kameralarımızı oraya çeviriyoruz.
Sürece ilişkin son durum nedir efendim?
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz son buluşma Çırağan'da oldu. Çırağan'daki buluşmayı benim adıma Dışişleri Bakanım yürüttü ve Dışişleri Bakanım oradaki görüşmeleri yürütürken bu arada da Rusya ve Ukrayna heyetleri bir araya gelerek onlar da görüşmelerini yaptılar. Ve bu arada Ukrayna heyeti Çırağan'a geçmeden önce bizlerle Ankara'da bir araya geldi. Ben de kendilerini kabul ettim. Onlarla görüşmelerim oldu. Tabii bu arada Sayın Vladimir Putin'le görüşmem oldu ve bu görüşmelerde de kendilerinin desteğini istedik. Ve bundan sonraki süreçte de özellikle belki bu hafta içerisinde tekrar Sayın Putin'le ve bunun yanında Sayın Trump'la da görüşmeler yapmak suretiyle acaba bu liderleri bir araya İstanbul'da getirebilir miyiz? Bunun gayreti içerisinde olacağız.
Efendim TV100 muhabiri Gülay Alaca. Efendim tüm dünyada son zamanlarda büyük bir gerilim var. İsrail de bölgede gerilimi sürekli arttırıyor. Aslında tüm bu olanlara baktığımızda savunma sanayinin gücü de önemi de daha çok ortaya çıkmış oluyor ki Türkiye'de son zamanlarda, son yıllarda çok önemli bir yol kat etti. Hatta savunma sanayi fuarındaydık efendim. O gelişmişliği, o yeni özellikleri, yeni ürünleri görmüş olduk. Siz de ziyaret ettiniz. Sizin gözlemleriniz nelerdir?
Şu anda tabii İDEF gerçekten dünyada farklı bir konuma yerleşti ve savunma sanayinde İDEF'in aldığı mesafe dünyada farklı bir yeri arz ediyor. Ve bunun için de tabii ciddi manada siparişler almaya da başladık. Ve bu siparişler de bütün gücüyle devam ediyor. Fakat savunma sanayinde her şeyden önce çok farklı bir konuma yerleşmek durumundasınız. Eğer savunma sanayinde o yeri yakalayamazsanız zaten dünyada bu mücadeleyi başarıyla sürdüremezsiniz.
Ve sağ olsun savunma sanayindeki bütün arkadaşlar her türlü fedakarlığı yapıyorlar. Bütün gayretlerini ortaya koyuyorlar. Ve göreve geldiğimizde 20 milyar dolar gibi bir potansiyele sahiptik. Ama şimdi 80 milyar dolar gibi bir potansiyele sahip hale geldik. Daha da güçlü bir hale inşallah geleceğiz.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı sonrası açıklamalarda bulundu. Savunma sanayi kanadında İDEF fuarı var. Malum 6 gün devam edecek ve bugün 3. gün oraya ilişkin açıklamalarda bulundu. 20 sene önce savunma sanayiye ayrılan payı ifade etti ve gelinen noktaya temas etti. Ciddi manada sipariş almayı sürdürüyoruz savunma sanayi kanadında yorumunda bulundu ve bir diğer önemli başlık İstanbul'da gerçekleşecek olan Rusya ve Ukraynalı heyetlerin görüşmelerine dair. Malum Rusya-Ukrayna savaşı bitmesi adına İstanbul'da defalarca görüşmeler gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde o görüşmelerin yenisi de yine hafta içerisinde yapıldı ve bu görüşmeler İstanbul'da olmaya devam ediyor. Bu son dakika gelişmelerini de sizlerle paylaşmış olalım.